Merhabalar, bugün sizler için balkabaklı perde pilavı hazırlayacağım. Perde pilavı özel bir hamurla hazırlanır ve içinde balkabağı yoktur. Ama güzel bir yorumla eminim çok beğeneceğiniz harika bir pilav yapacağız. Gördüğünüz gibi üzüm var, badem, tavuk eti, bol, zengin, güzel bir pilav hazırlayacağım. Balkabağı hem renk hem de çok güzel bir lezzet verecek. Hafif tatlımsı bir tada ulaşacak pilav. Önce soğanı doğrayalım ki pilavın güzel lezzeti ilk başta oluşsun. Balkabaklı perde pilavı benim özellikle misafirler geldiğinde yapmayı sevdiğim yemeklerin başında geliyor. Herkesin böyle ilk başta ilgisini çekiyor çünkü pasta gibi görünüyor. Çok pratik, gerçekten çok kısa sürede bu şekilde hazırlayabileceğiz beraber. Birazcık sıvı yağ, tereyağı da ekleyeceğim. Şöyle bir çorba kaşığı kadar tereyağı yeterli olacaktır. Birazcık da üzerine tuz serpelim. Eğer varsa siz de kaya tuzu kullanın. Soğanlar artık böyle cam gibi şeffaflaşmaya başladı. Bal kabağını koyma zamanı geldi. Bal kabağı yemeklerde kullanmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Özellikle pilavlara, makarnalara çok yakışıyor. Vitamin deposu, mineral deposu ve kansızlığa iyi geliyor. Şehriye ile hazırlayacağım pilavımı. Şehriye pilavı olacak. O yüzden de e, mümkün olduğunca kabakları pişmeye yakınken şehriyelerini ilave edeceğim. Üzümde de kuş üzümü yerine e, razaki üzümü, kuru üzüm kullanıyorum. Daha iri iri içinde daha tatlı tadı dişe gelir, dişe dokunur şekilde ortaya çıkacak. Tatlımsı tadı pilavda hep sevmişimdir. Baharatları da zaten buna göre seçtim. Tavuğu önceden haşladım. İçine bir iki adet defne yaprağı ekledim. Böylece güzel bir tavuk kokusu, tavuk suyu elde ettim. Onu da en son ekleyeceğim. Balkabaklı perde pilavının harika bir tenceresi var. Gerçekten pilav bunda bir başka güzel oluyor ama yoksa da hiç sorun değil. Kek kalıbında da ortası delik olabilir, olmayabilir. Rahatlıkla hazırlayabilirsiniz pilavı. Fıstıkları atma zamanı geldi. İstediğiniz kadar bolca fıstık kullanabilirsiniz ama ben birazcık da yufkanın dışına koymak için ayıracağım. Bademlerin de bir kısmını yine yufkanın üzerine yapıştıracağım için hepsini kullanmıyorum. Antep fıstığını da atıyorum. Onun hepsini kullanıyorum. Şöyle hafifçe kavurduktan sonra, çok kavurmaya da gerek yok. Artık şehriyemi alabilirim.
Pilavımda paketin tamamını kullanıyorum. Filiz arpa şehriyeyi tamamen boşaltıyorum. Bu arada perde pilavının çok özel, çok güzel bir hikayesi var. Tavuk suyunu koyduktan sonra tavukları da ekleyeyim. Sonra size güzel hikayeyi anlatayım. Baharatları en son ekleyeceğim. Kapağını kapatalım. Altını da iyice kısıyorum. Perde pilavı çok anlamlı hikayeye sahip. Dışındaki hamur aile sırlarını temsil ediyor. Aile sırlarının içeride kalması, kapalı kalması gerektiğini ifade ediyor. Badem erkek evladı, fıstık kız evladı temsil ediyor. İçindeki karabiber acı günleri, üzüm tatlı günleri anlatıyor. Ben de bal kabağını ekledim. Şefkatin ve sevginin uyumu olsun diye, içinde renk olsun, tat olsun diye. Hikayemiz böyle. Bakalım bugün sizin için püf noktalardan hangisini seçeceğim? Kireçlenmiş mutfak eşyaları. Bunu önlemek için veya kireçlenmişse çözmek için on dakika sirkeyle kaynatmanız yeterli. Bu çaydanlıklarınız için de geçerli. Böyle patır patır içindeki kireçler dökülecek. Siz de rahat edeceksiniz. Pırıl pırıl çaylar demleyeceksiniz. Ve pilavımızı kontrol edelim. Bakalım pişti mi? Artık altını kapatıyorum. Baharatları ekleyip pilavı demleyeceğiz. Özellikle muskatı tavsiye ediyorum. Bir parça tarçın, bir parça yeni bahar. Sırada reyhan. Hatta bir parça da karabiber. Oh, mis gibi kokuyor. Şimdi baklava yufkasında çıtır çıtır görünce de bayılacaksınız. Artık güzelce yufkalarımı güzel tencereme yerleştireyim. Şimdi baklava yufkası her yerde satılıyor ama normal yufkayla da yemeğinizi hazırlamanız mümkün. Baklava yufkasının özelliği hazırlandığında böyle üzeri çıtır çıtır kat kat hafif şeffaf ve daha güzel görünüyor. Buradaki önemli noktalardan biri tereyağını bolca tencereye yedirmek. Şimdi bademleri tencerenin dibine istediğiniz kadar şöyle atın. Yufkalar parçalanabilir. Baklava yufkası çok ince bir yufka. Bunun için endişelenmeyin. Çünkü boşlukların hepsini dolduracağız. Yengem çok güzel yufka açar. İncecik, hele bayramlarda kesme baklava, burması, artık aklınıza ne gelebiliyorsa bütün yufkaları kat kat üst üste koyar, arasına nişastasını serper. Neredeyse iki saat içerisinde tepsi tepsi tatlı hazırlar. Tadına doyum olmaz. Artık hazır. Sıra geldi pilavı tencereye boşaltmaya. Şimdi içine güzelce dolduruyorum. Kalanlarını da artık boşaltıyorum ve bohçamı kapatacağım.
İşte bu kadar. Üzerine de yağımı gezdireyim ve ardından pilavın yanına eşlik edecek güzel şifalı demirindi şerbetime geçeceğim. Fırının üst kısmını kapatacağım. Sadece altıyla pişecek. En alt rafa koyun mümkünse, çünkü kenarlarının ve altının nar gibi pişmesi çok güzel olacak. Artık fırına gidiyorum. Perde pilavı pişerken bugünkü lezzet ipucu demirindi şerbetini hazırlayalım. Akşamdan demirhindileri suya koydum. Çünkü bir gece beklemesi gerekiyor. Ben size şimdi şöyle içinden, suyun içinden alarak göstereceğim. İçinde çekirdekleri var. Minik minik. Suda beklemiş demir hindileri güzelce baharatlarla pişireceğim. O kadar şifalı ki yaz kış tüketebilirsiniz. Burada yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar demir hindi var. Paketin yarısını kullandım. Tencereye boşaltıyorum. Baharatları böyle bir süzgece koymanız işi kolaylaştırıyor. Bir sürü baharatım var. Tarçınları tencerenin içine atacağım. Onları koymuyorum. Vanilya da eklersiniz. Çubuk vanilya. Zerdeçal ekleyebilirsiniz. Karanfil ekleyebilirsiniz. Bunu böyle tencerenin içine bırakıyorum. Üzerine de yaklaşık sekiz bardak kadar suyu koyup iki saat pişireceğim. Demirindi şerbetinin güzel bir hikayesi var. Pişerken anlatayım. Kanuni Sultan Süleyman bir yaz günü çok susamış ve geçtiği yerde ona şerbet ikram etmişler. Şerbeti o kadar beğenmiş ki bitirdiği kabın içine altın doldurup şerbetin ustasına göndermiş. Yani tadını da çok beğeneceğinize eminim. Gerçekten padişahlara layık harika bir şerbet olacak. Şimdi demirindi şerbeti bakalım nasıl kaynıyor. Görünüşü çok parlak değil ama kokusu ve lezzeti hoşunuza gidecek. Ve süzelim. Dikkat edin, çok sıcak olduğu için yanmamaya özen gösterin ya da eğer evde vaktiniz varsa soğuyana kadar tencerenin kapağını kapalı tutun hatta. Süzdükten sonra tülbentimi toparlıyorum. İşte sizin lezzet ipucunuz ve fırına gidiyorum. Harika perde pilavı, kat kat baklava yufkası güzelce pişti, nar gibi kızardı. Tabii tencere çok sıcak. Dikkatli olmak lazım. Şöyle. Gördüğünüz gibi tam bir pasta görünümünde. Harika olmuş. Demirhindi şerbetini de tatmak için Bardağıma alayım ki bal ya da şeker kullanmayacağım ben kendim içerken. Şimdi bunu da dilimleyeyim. Öyle kek kalıbından çıkar gibi çıkmayacak. Ama sofraya getirdiğinizde gerçekten zaten maharetiniz görünecek. Şöyle tabağıma da alayım. Yufkanın altından enfes bir koku çıktı ve çok acıktım. Şimdi demir hindi şerbetimle bu güzel pilavı tadacağım. Hmm. İçindeki bal kabağı böyle hafif güzel bir tatlımsı tat vermiş. Bir de güzel renk vermiş. Bütün turunculuğu pilavın içine geçmiş vaziyette. Rengi de çok güzel. Haydi hanımlar, siz de en kısa zamanda bu lezzetleri mutfağınıza taşıyın. Gününüz aydın, sofranız bereketli olsun.